Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir video adamımıza hoş geldiniz. Bugün Ada İmparatorluğu'nun ikinci bölümünü oynuyoruz işte. Hatırlıyorsanız en son ben buraya yeni bir YVONNE yapmıştım ama bıraktım. Çünkü e, videoyu kapattıktan sonra bir konuşayım dedim. Bana küstü. Bana sinirlendi. Ben böyle tripleri çekemem. Çekemem. Hiç çekemem ben böyle tripleri.
Kes lan sesini, benim karıma dadanıyor. Sonra ben bu tripleri çekemem.
Sus lan. <laughs>
<laughs>
Ben hayır yok, ben böyle tripleri çekemem. Salih abiye, ben Salih abiyle konuşacağım.
Ataberk'in gerçek yüzü. Arıyor, abi bizim ada keşfetmemiz lazım. Hani bizim işimiz sadece karı değil.
E tamam, Salih abi karı mı? Sen ona...
Hani adayı geliştirdikten sonra kocaman bir adamız olacağı için daha fazla etrafında olacak, merak etme sen.
Peki de bir şey diyeceğim ben sana. Şimdi biz burayı nasıl mesela geliştireceğiz? Büyük bir şey yapacağız.
Onun için ada keşfetmemiz gerekiyor.
Peki. Sen kendine git bot yap o zaman.
Zaten benim var ki daha elimde bak.
Hadi be. Buraya gittin değil mi sen?
Hop hop.
Gel şuraya gidelim o zaman.
Git. Bir dakika dur dur hop hop. Hayvan uçtu ya.
Ne var lan?
Bir kill çekeyim, canım yok. Dur geliyorum.
Ih. Anam lan! Lan botum kırıldı.
Za kırıldı. <laughs> Hop hop bana sakın vurma. Yanından gelip geçeyim şöyle vışt diye.
Gel geç.
Za.
Ya abi gelir misin buraya? Gel beni al.
Çık git lan.
Karı istiyorum. Aa, orada bir tane var.
Abi, abi o ya Megan benim oğlum.
Bana bak. Oradakini şey yaptın, artık abartma.
E, tamam hadi o zaman. Ama bak yürümeyeceksin.
Bu doğuştan güzel.
Ama bu benimkiyle aynı tipte ya.
Hayır. Kardeş gider misin? Cidden git. Git lan!
Tamam tamam <laughs> tamam öldüm.
Burayı terk et.
<laughs> Ya mal botum yok.
Ee, şeyi bu arada kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz bir dakika dur.
Lan ne yaptın?
Kapat. Sana geldim.
Ha tamam. Ee, sen şey yaparken ben şunu bir editleyeyim.
Lan. Bir dakika map'e bakayım bir. Ya buraya direkt şey koymuşum zaten. Teleportlanabiliyorum ben buraya. Zaten niye geldim ki bu kadar?
Bilemem.
Sen M'ye basıp teleport koysan oğlum iki saat uğraşma.
Çiftçi yapacağım.
Ben bir tane daha şey yapayım ya.
Çiftçi işe yarıyor değil mi?
Her boka yarıyor. Abi sen manyaksın.
O zaman çiftçi yapalım.
Sadece karıyla uğraşıyorsun ya.
Ne alaka kardeş?
Ne alaka ama hala onunla uğraşıyorsun be. Bari onu yaparken yapma. Ben dalıyorum buradan hop. Lan kendime şey ş-, ş-,
Ne kadar iyi bir kız bu ya.
ne? Ben bir gideyim bakayım var mı etrafta bir şey ya. Bir koyun bulmamız lazım çünkü acilen.
Abi yok mu koyun?
Ba- arıyorum işte, sen işsizsin tekisin ya.
Ben lan sus, ben şeker kamışı aldım. Bana şey yapmadın mı lan?
Ne?
Nedir o? <laughs> Nedir o? Ee, of nedir lan o?
Bok yesen.
Yerim de <laughs> şey.
Kendin yap.
Abi nasıl yapılıyor bot?
Ya ciddi misin sen?
Evet.
Bak sekiz tane blok var ya, U harfi yazacaksın ama e, ortancaya koyacaksın sadece. Yani bir üst katına koymayacaksın.
Bir de bir şey diyeceğim. Ben bu Megan'ı buradan nasıl götüreceğim?
Takip et diyeceksin.
Sudan takip ediyor mu?
Işınlanıyor. Ama suya sen direkt hemen oraya geçmen lazım. Yoksa ölebilir yani.
O zaman ben direkt kill çekerim kendime.
Aha ada buldum lan.
Şş, şey yapıp kill çekeyim mi ben kendime?
O- olur. Ada buldum abi. Öküz gibi kara parçası hem de. Abi yerim. Oo kanka yaşadık.
Kardeş Megan gelmedi.
Ya umurumda bile değil şu an. Ben kocaman bir...
Kardeş Megan gelmedi.
Bana ne? O ada
Aa geldi. Tamam.
ada buldum ya. Abi biz Arşimet modu yüklemedik lan.
Boş ver dur.
Şey şuraya bir e, bir dakika dur. Ne yazayım? Kara parçası.
Bakayım. Lan ben takıldım. Lan. Heh.
Kara parçası.
Bu nasıl ada lan?
Tamam ben buraya bir tane marker koydum.
Biz buraya mı kuracağız şimdi eve?
Hayır abi o buraya mı kuralım oraya mı kuralım?
Buraya kurulmaz zaten. Buraya kurulmaz. Burası çok şey yani.
Fazla mı büyük?
Full kum. Kum abi kum.
Tamam o zaman o ilk doğduğumuz yerde kuracağız abi.
Orada mı kuracağız?
Hı hı. Büyütürüz ya oraya, sıkıntı değil.
Neden? Peki.
Burada ya bizim madene ihtiyacımız var ama madene falan inmemiz lazım. Ama önce bir koyun bulmalıyız.
Şurada sanki bir yer var.
Çölde neden köyün ol köyün ne ya? Koyun olsun ki.
Sanki şurada bu ne abi?
Bu ne abi abi? Üstüm lan bir dakika dur dur.
Yaparsa öldürürüm.
<laughs> Tamam tamam.
Abi bir bak. Anlamadım ben de.
Aa! Kalıyorduk altında.
Salak.
Ya keşke yapsaydım.
Ya burada bir bok yok. Gel geri gidelim ya.
Gel gel gel.
Ha.
Vardır illa. Koyun mu olmalıyız oğlum? Çölde koyun olmaz ama ne yapalım? Spamlasak mı acaba?
Yok yok.
Ya bulamıyoruz abi.
Ben şeker kam...
Normal.
Baksana abi squidler şurada gün yapıyor ya. Bak bak.
Şeker kamışı al aynen. Aa, şunları da alalım da adanın etrafına koyarız. Zombiler gelemez.
Neyleri lan?
Takılıyor salaklar. Kaktüs.
Ha aynen kaktüs kaktüs aynen.
Orada da var. Oğlum bu ne ya? Bu şey gibi çıkmış. Şunları topla bakayım. Bari buradan kaktüs aldık. Burada da var.
Ben yine acıktım ya.
Oha şuradaki şeker kamışlarına mı? Kocaman. Tam yetişmişler.
Bakayım. Ha, aynen ben alırım onları dur.
Ama onlar şeyi de al gel o zaman. Burada başka bir şey yok. Zaten marker koydum buraya istediğim zaman. Aha yanında da ada var lan. Gerçi diğer tarafta. Sen bu tarafa gitsene.
Nere? Ben çok açım. Bekle ben bir kill çekeyim sana ışınlanacağım.
Ben de açım. Tamam ben de aynı şeyi yapacağım.
Bekle ben bir sana T P'leneyim. Tamam.
Ben de bir kill çekeyim.
Bana bir de bot getir lan.
Wait. Lan oğlum bir kill yazamadım gitti. Ne beceriksiz adamım.
Sen bana bot getir abi. Sen bana bot getir.
Tamam wait wait. Şöyle.
T P AtomTR al.
Ver.
Lan ne vuruyorsun?
Buraya atma, burada atma, gel.
Za al onu.
Hah. Al işte.
Geliyor oğlum işte.
Ben bunu nasıl alacağım?
Vuracaksın, kırılınca eline geliyor. <laughs> Salak ne yapıyorsun?
Lan! Oğlum!
Git al bana ne ya.
Bir tane daha yap.
Gel. Ya yürü git.
Neyse yaparsın sen. Abi gece oluyor. Al sen kaktüsleri.
Koyun bulmam lazım.
Ne yapacağız oğlum? Koyun yok ortada.
Aynen ya, koyun sıkıntısı var. Neyse hep sabahlayacağız o zaman abi.
Yarasa sesi duydum.
Yaramasa ne olacak?
Ee.
Abi burada şey var. Zombi sesi geliyor lan. Aha burada bak.
Ya, o zaman mağara var oralarda. Ben de yarasa sesi duydum çünkü.
Aa burada lan dungeon var, gel buraya gel.
Ciddi misin?
Ciddiyim abi.
Dur geliyorum.
Yani dungeon'a benziyor. Neden şeyin altında hemen aynı dungeon? Ya lan buradayım, nereye gidiyorsun?
Benziyor mu? Ben hayvan yok. Hiç de hayvan yok lan. Hiç yok hiç.
Aynen çöldeyiz abi, deve mi olacak, ne bekliyorsun?
Ne bileyim abi.
Minecraft'tayız yani. Abi burada dungeon var ve içeride alırsak ölürüz yani. Sen de kılıç ver en azından, gel. Bana taş versene, kılıç yapayım bir kendime ya.
Götümü ye. Neredeler?
Ya
Oha harbi dungeon var lan.
aynen. Buraya
Yalnız torç lazım bize. Torç lazım. Ne yapacağız?
madene gir, madene gir, senin şeyin var. Ben şuraya bir marker koyayım da dur. Ee, M M dur. Meme değil. Ee, Dungeon.
Aha chest'i bul lan, chest'i buldum. Oo güzel, iki beş tane demir.
Aa nice nice.
Diğeri nerede? Şurada mı?
Bir tane daha olacak değil mi?
Evet. Ya bazen bir tane oluyor, bazen iki tane. Ne oluyor lan? Ha.
Evet. Ananı bu ne?
Lan! Ay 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 ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum hortladılar.
Anam anam anam.
Abi arkamız dolu full ha. <laughs> Bak şurada dolu var. Dikkat et oraya.
Burada da yok. Abi galiba bir tane chest var.
Ha, ben buradan bunları öldürebilirim ki za. Hepsini öldüreceğim ama
Ben diğer bir chest'i bulamadım.
sen şey yapsana, o taş ee, neydi lan, demir kazma yap ya da taş. Lan şey de kırıldı. Bana şuradan üç tane taş çıkart abi ya.
Dur dur dur. Anam. Ben bunu nasıl koydum?
Ne yap? Ben vururum. Oha tek attı kafaya. Ee?
Abi daha chest yok mu ya? Bir tane mi chest çıktı bize?
Hop burada hala ses geliyor. Ne oluyor lan? Oklar düştü ha. <laughs> Oğlum bir tane daha chest olması lazım.
Aha.
Aha.
Bunu kırmayalım ha.
Ha bu şeymiş. Lan torç lazım harbiden ha. Kömür bul çabuk, kömür bul. Taşları kır.
Lan. Al işte.
Oha, çabuk gel çabuk gel çabuk T P at.
Yo gelmiyorum lan.
Ha, tamam sen bilirsin.
Tamam tamam geldim.
Benim T P şeyim var yani, kaybetmem. Ha, tamam. Oha gelir gelmez yok etti.
<laughs> Lan oğlum başlarım velet, yürü git lan.
Oha abi.
Kodumun veledi.
Git lan. Ha tamam. Lan.
La oğlum vallahi <laughs> yeter.
Oğlum torç getirseydin keşke. Gerçi ah gene geldi. Lan git, elimde bir şey yok savunacağım. Elimle vuruyorum.
Yok burada başka şey yok. Burada başka chest yok. Ben gidiyorum buradan.
Lan beni kurtar.
Umurumda değilsin. İyi geceler.
Neyse ben de öleyim zaten, bir şey olmaz. T P atarız size. Eyvallah.
Öde. Oo örümcek kardeş. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
İyi, nefret ettiğim mob ya.
Ben seviyorum lan pezemekleri.
Ne gıcık mobdur ya. Aa! Ananı satayım.
Diye ses çıkıyor. <laughs> Ne gıcık. Arkandan creeper.
Gel gel dur dur, ona patlatacağım kendimi gel. Woohoo!
Salak. Neyse bunları aldım en azından. Ben de kill çekeyim, dur geldim.
Bunları şey yapayım ha, şunu buraya koyayım da yani.
Hı, tamam.
Daha sonrasında
Megan gel. Ay Megan. Oha uyuyormuş lan. Ay.
dur bak, torch imkanına sunuyorum bak, zekiliğe bak.
Hı.
Lan niye yanmadı? Fail. Lan.
Ne oldu?
Oğlum fırınlar çalışıyordu bu böyle.
Nasıl çalışıyordu bakayım.
İçine odun koyunca.
Evet.
E olmuyor.
Niye olmuyor?
Lan çürük etlerim kayboldu. What the f- Ha buradaymış.
Benim de normal etim kaybolmuştu.
Lan ne oluyor oğlum? Entity geldi za. Abi.
Abi.
Abi niye olmuyor?
Bence bir uyumamız lazım. Uyuyamıyoruz ya.
Bir dakika yanlış.
Ben etrafı geliştirmeye başlıyorum abi.
Başla sen ne bakıyorsan ya, ben de kendimi şey yapayım şöyle.
Biz şimdi kale yapacağız değil mi?
Yes. Ama onun için taş lazım yani.
Ben girişi buradan yapıyorum. Hmm.
Şöyle bir şey yapayım da bir sabah olmasını beklemem lazım ya. Ama önce bir kendime taş kazayım. Senden hayır yok zaten hıyar.
Tabii lan.
Gerçi şurada şey yapmışsın sen, oradan gireyim.
Bir dakika. Bir, iki.
Hayret lan. Bir bok hayret. Ben şu tarafa doğru kazayım.
Şu ikili mi giriş olsun? Dörtlü mü? İki yeter mi?
Dörtlü.
Üç.
Ya ikili yap, kapı yapacağız zaten ya.
Evet.
Ama o modu kaldırdık mı biz?
Hayır.
Ha iyi o zaman. O zaman bayağı büyük yapman lazım.
Niye?
Anca sığar kapı oğlum. Bir altı blok falan lazımdı galiba onun için.
Boş ver boş. Ben ikili yapıyorum.
Şunu şey yapayım. Hemen benim kömür bulmam lazım ya. Lan. Şunu şöyle koy. Sonra şunu şöyle koy. O kayma friend. Tamam, taş kazmamı yaptım. Daha sonrasında
Abi keşke bu bloklarla yapmasaydım. Dur. Yanlış yapmışım.
oğlum dışarıdan biri anırıyor. Ne oluyor lan?
Ya bana ışık lazım.
Şunları alalım.
Bir tane kömür olsa bir torç yeter bana ya şimdilik. Lütfen kömür.
Bende dört tane torç var ki.
Lan ciddi misin? Atsana bana oğlum, madene indim mal gibi.
Şş, yok ben buraları aydınlatıyorum kardeş. Adamız aydınlatsın oğlum. Allah Allah, ada halkını hiç mi düşünmüyorsun ya?
<laughs> Bir hayatta kal, kıçını kurtar da önce.
Ee. Sus lan. Ben buranın hepsini ne ara kırdım lan?
Sus diyor ya.
Ne kadar hızlı bir erkeğim ben.
Lan göremiyorum, öylesine kırıyorum ha.
E, kır bana.
Denize falan fışkırtırsam.
Denize ne ne fışkırtırsan?
<laughs> Salak. Deniz fışkırabilir madene.
Ha.
Yani şu an ha, gerçi haritadan görüyorum, öyle bir şey şu an imkansız. Ya bir tane mi kömür çıkmaz ya, ne şanssız herifim ya.
Tamam, ilk girişi yaptık.
Altımı kazıyorum, Minecraft'ın altın kuralı. Altını kaz ve öl. Aa toprak çıktı, ne bok yiyeceğim şimdi. Ne yapıyorsun lan sen, üstümü mü kapattın? Lan! Ya bir şey.
<laughs>
Ya sen var ya oğlum ya. Oha bir dakika, maden görüyorum, bir daha atsana, at bir daha at. Abi bir dakika, bug oldu aynı maden, her yeri gördüm de aynı. Lan öyle. Hayır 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 hayır, bunu, bunu kastetmiyorum. Hayır lan. Hıyar. Ya pislik. Al işte. Ne yani, mutlu mu oldun şimdi?
Acayip mutluyum şu an.
<laughs> Pislik herif.
<laughs> Kardeş seni öldürmek çok hoşuma gidiyor.
Bir dakika, sen nereden gör... Ya abi sen ne işsiz adamsın. Torçunu versene bana.
Just a little reason, just a... Ha? Ne vereyim?
Za torç çalacağım şimdi. Za. Bir tane yeter bana zaten ya. O dedi sen altınlarını harcadın, ben altınlarımı harcamadım. Ha. Sen fakirsin. Teşekkür ederim bütün kutlama için. Böyle inelim.
Aslında dörtlü daha iyiymiş ya kapı yeri.
Bence beşi daha iyi kanka ya.
Dört.
Ha ben espri yapacaktım, olmadı be.
Za.
Sen toprak diyorsun sandım.
<laughs>
<laughs> O toprak değil gerçi, çamur ya da toprak, her neyse. Boş, umurumda.
Kardeş susar mısın?
Özür dilerim abi, bir daha konuşmayacağım.
Teşekkür ederim.
Kes lan.
Kes. Şimdi şuradan şöyle biraz daha ne kadarlık mesela?
Tamam. Ne bileyim lan ben.
La sus. bir, iki, üç, dört. Şimdilik bir dört yeter. bir, iki, üç, dört.
Adam saymayı öğrendi. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört.
Oley! bir, iki, üç, dört.
Abi bizim bu evde domuz spawnlanmış.
Really? Aa iyi bari.
Güzel güzel. Ama kesmeyeceğim, yazık.
Kesme oğlum, çiftleştireceğiz onu seninle.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Şimdi
Salak.
Bunu domuzu benle mi çiftleştireceğiz?
Hayır abi, manyak mısın sen?
Yok çünkü olmaz zaten hani. Kendi ırkıyla birleşmesi lazım. Gel sen ne yapacağız?
Tamam işte o yüzden, o yüzden sen ne yapmalıyız abi?
Abi benim yaptıktan sonra öyle geri dönüştürmenin Şş, hadi hadi hadi.
Aa demir buldum. Ha. Demir. Kes sesini, kes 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 demir. <laughs> Demir ooo.
Demir sana girsin.
Abi cidden altı tane falan buldum herhalde.
Oo çok fazla. Kanka bende beş tane demir var.
Za fakir.
Bende beş tane var diyorum. Hani pişmiş.
Ben de altı tane pişsin bana ne?
Dur şimdi ben bunun ilk bir alanını ayarlayacağım. Böyle bir
Ya tek torçla madene indim, ne fakir adamı. Şunu şey yapayım şöyle ha. Ve taş kazmam kırıldı, ciddi misiniz?
Just a little reason, just a need.
Neyse şuna devam edelim. Ya bir tane kömür çıkmaz mı, sen ciddi misin abi? Bu nasıl? Ya Allah Allah. Kömür buldum.
Ya çıkarmayan Allah çıkarmıyor kardeş.
Ay, aa gene demir buldum. Za yerim. Lan kömür bulamıyorum, demir buldum.
O değil de kaleyi ee, okyanusun üstüne yaptığımı biliyorsun değil mi?
Vay Sen ciddi misin?
<laughs> Evet.
Mal mısın oğlum?
Yo.
Oğlum neden böyle bir fanteziye girişiyorsun?
Sana ne kardeş?
Kes lan.
Sana ne oğlum? Ben okyanusun üstüne ev yapmayı çok seviyorum belki.
İyi anasını satayım. Kıçından sabah gece yatarken su gelsin.
Ha. Evet.
Çok iyi.
Evet.
Biliyorum.
Evet. Salak en azından sadece en önden yaratık girebilecek. Onu da öldürürüz yani. Ya.
Allah Allah. Tepende spamlanırsa ne olacak?
Tepende ne istiyorum? Bir tane iki tane torç koy, spamlanmaz. Merhaba kız.
Oo.
YVONNE ne yapıyorsun?
Ya oğlum bak. Lan bir mekan diyorum, bir YVONNE ne diyorum, manyak herif ya.
YVONNE. Yvonne'ye niye tıklayamıyorum? Yvonne'ye niye tıklanmıyor?
Tıklayamadım. Oh canıma değsin.
Niye tıklanmıyor lan? Sakinlik olmuyor.
Z.
Ha olmuyor.
<laughs> Ay çok mutluyum şu an.
Lan.
Şu madende de bir...
Abi
Aa kömür buldum. Kömür, kömür.
bir dakika, sadece ben Yvonne'ye mi tıklayamıyorum peki?
İlk kez kömür buldum lan, bu kadar sevindim. Umurumda bile değil.
Abi Yvonne'nin üstüne gelince isim de yazmıyor. YVONNE galiba bug'da kal.
Za.
Ama başlarım ya. Aa yo, isim yazıyor. Ama tıklanmıyor.
Za.
Aa vurulmuyor da.
Oho ben onu kutsadım abi.
Oğlum ne oldu lan bu kıza? Ya YVONNE Allah belanı versin seni.
Ana ben buradaki demirleri görmedim mi? What the fuck? Ha?
YVONNE gerçekten Allah belanı versin ya.
Oğlum niye öyle diyorsun lan?
Ya yeter ya oğlum, ben niye bu kadar şans?
Oğlum burada şey varmış lan, görmedim. Şunları bir alalım şöyle.
Just a little reason just...
Ah lan ne demir buldum be.
Ne demir buldun?
Ne demir buldum?
Ben de onu soruyorum, ne demir buldun?
Ulaş demiri buldum. Ha. <laughs> Ne kadar komik. Bir tane daha buldum kanka. Kaç tane oldu lan?
Şu an ölmek istiyorum.
<laughs> on sekiz tane oldu lan.
Kanka on sekiz tane demir buldum be.
Salih abinin yanından geçerken dedi ki herhalde buraya beni yumruklamaya geldin öyle mi dedi. Sara'nın yanından geçerken dedi ki bakın millet en iyi dostum. Aferin lan.
Ciddi misin?
Ha.
Sarah senin... Ya zaten biliyordum.
Kalpler yüz doksan iki. Dur bir de hediye vereyim dur.
Zaten biliyordum kaçar olduğunu onun.
Dur bir de hediye vereyim ona al.
Abi gene o burada da da.
Kalpler iki yüz dokuz.
Abi iki tane çocuk imkanı var şu an, ciddi misin sen ya?
Ne?
Ne, ha, gerçi sen modu bilmiyorsun. <laughs> Ya hiçbir şey yok ya.
Yo ben keşfedip keşfedip bulurum oğlum.
Fuck you. Neyse bu burada kalsın ya.
Just a little reason, just a... Hay başlarım yağmuruna ya.
Yettim.
Yalnız o değil de solda Umut Yıldız Umut Yıldız'a ışınlandı yazdı.
Bir dakika abi. <laughs> Evet yanlışlıkla yaptım.
Kendi kendine mi ışınlandın gerizekalı?
<laughs> Evet. Hani oğlum okyanusun üstüne yapıyordun. Ha şu kadarcık şey için mi?
Bak. Salak o girişi işte.
E ne, ne olacak ya? Ma zaten şey ama bir dakika, mal mısın sen?
Evet.
Ha niye soruyorsan? La salak herif ne yapıyorsun?
Merhaba Sara.
Ya başlayacağım sarana.
Ee, yardım iste. Tamam bunu alabilirsin. O çalışma masamdan taze çıktı. Ne ver? Aa pasta verdi. Yerim lan seni.
Bir dakika abi sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Sen şu an bana söveceksin yani hani.
Ha. Ne oldu niye?
Sen bu kızı asla hareket ettiremeyeceksin.
Neden?
<laughs> Çünkü benim himayem altında şu an.
Ama ayıp oluyor. Ha, ben daha demin gittim flörte tıkladım, yüzü kızardı, aman dedi, kalpler attı.
Olsun umurumda değil, şu an benim himayem altında yani. Bildiğin hani istediğimi yapabilirim şu an. Senden ayırabilirim bile. Boşuna yaptın o bütün şeyleri. Sakın bir daha bana vurursan aranı kötüleştiririm. <laughs> Ne yapıyorsun? Etrafını dönüyor anca vurabilirsin salak. Kardeş kafan ters dönmüş.
Lan. Tamam dur dur. Ateş kes ateş kes ateş kes.
Tamam. Şimdi kömürleri, gerçi kömür çıkmış lan direkt çıkmış ha.
Lan saraya da şey yapamıyorum, sağ klik yapamıyorum.
Za. Hepsi benim.
Ya tövbe tövbe.
Hepsi benim.
Abi şuna bak şuna bak, YVONNE ölüyor.
<laughs>
Şş, çabuk bak.
Oğlum ağaçtan arasında kalmış. <laughs>
Gerizekalı ne yapıyorsun burada? Aa tıklayabildim tamam, etkileşim konuş. İşe aldım bir dakika. Yeteri kadar altın külçen var. Kaç saat çalıştırayım bir de ne işe alacağım ben bunu? Ne yapacak abi bu? Çiftçiymiş bu.
Çiftçi yap işte ya.
İşe al deyince işe aldım. YVONNE çalışmaya hazırım dedi. E çalış o zaman. E, kiralandı diyor abi, ben bunu nasıl şey yapacağım, çalıştıracağım? Şşş.
<laughs> Uğur'un ne?
La söylesene. Nasıl çalıştıracağım ben bunu?
Ne ne için? Motor mu?
Salak kiraladım. <laughs>
<laughs>
Çiftçilik için kiraladım ben bunu.
Oha!
Çiftçilik için kiraladım.
Ha, çiftçilik için. Kanka şey yapacaksın. Ee, çapa ayarlayacaksın.
Ee,
Sonra gidecek o kendi kendine yapıyor ya. Sen çapını ayarla da.
çapa mı vereceğim ben şimdi ona?
Evet. Hayır, hayır kendi çapası oluyor.
Ee, yok abi onun çapası.
Ya nasıl yok?
Bak.
Bek çapa ver, kendi alıyor zaten, sen onu görev verdin mi?
Yo almıyor. Aa, ben çapamı da geri aldım. Neyse boş ver.
Bir dakika, ben bir şey merak ettim ya. Bu ne lan? Aa, abi kapıyı açmak için bizim K'ye de ihtiyacımız olacak.
Kızı öpeyim dedim, çok iyi öpüşüyorsun yazdı. <laughs>
What the fuck?
Vay oğlum ne güzelsin lan sen. Neyse dur. Şimdi. Um, ne bir dakika. Salih abi git başkasını rahatsız et diyor. Oğlum bak ben seni öldürürüm ha. Ya Salih abi ben seni seviyorum. Vallahi seviyorum.
Ya
Kusura bakma Salih abi. Heh abi ya.
şöyle bir şey yap.
Tamam abi ya.
Acaba oluyor mu?
Kalpler. Al işte.
Lan sen hıyar mısın?
Kalpler sıfır. Ay yanlışlıkla vurdum. Salih abi özür dilerim. Tamam. Tamam.
Salak.
Özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla vurdum Salih abi. Ya bir dakika. Ya Yuvonneciğim sen bir yanıma gelir misin? Geri zekalı. Gel sen şuraya. Gel. Şş, gel.
Abi ya ben bunu işi ilerlettim ya.
Gel. Abi gel bak ben şimdi bunu devam ettiriyorum. Ne kadar bunun şeyi olsun, boyu olsun?
Oğlum bunun kı- boyu kısalmış lan, küçük minik bir şey olmuş bu.
Lan alam yere düştüm. Bunun boyu ne kadar olsun?
Salak. Ne bileyim oğlum, sen nasıl seviyorsun?
Ya YVONNE sen şurada bir dur, takip etme.
Şimdi ben başka ne yapabilirim ki ya? Yapacak bir şey yok. Ha şunlar ya da boş ver.
Bir dakika kaç blok oldu bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oğlum kaleyi bundan yapsana yıkacaklar ya sonra.
Neyi yıkacaklar?
Zombiler al bununla yap.
Salak ne alaka, yıkmıyorlar ki.
Nasıl yıkmıyorlar? Mod yükledim. Böyle dalıyorlar lan bildiğin.
Ciddi misin?
Hayır. Uza. Baton.
Abi ondan ben fazla yoktur diye şey yapmadım da ver o zaman onunla yapayım. En baştan kırıyoruz anasını satayım.
Ee, şöyle al. Başka ne kaldı? Bir şey yok. Al bir de bu var. Hop hop hop. Hop hop hop. Sana hepsini veririm de sonra bana bir bok verme. Şöyle yapayım. Ya geri bana geldi. Geri zekalı. Al şunu artık.
Dur. Ben şunları bir kırayım.
İstek bende kalsın. Tamam şimdi. Şu ağaçları kesin bende ya. Dur bir dakika, çapam şeyi yok ya. Öf. Gel.
Abi git ne yaparsan şey yap yani, bütün bayağı bir bize odun ve cobblestone çok lazım bize.
Cobblestone mı lazım?
Aha.
Hallederiz koçum. Dur hemen.
Ben bunu niye burada kırıyorum ki ya?
Dur dur o zaman bize şunları kullanacağım ben ya, boş ver.
Abi madenci yapalım bir tane kassın.
Aynen. Onun için kiralayacağız. Onun için de biraz altın vereceğiz. Sen verirsin. Ha şu hıyarı yapalım işte, gel.
Abi aynen ben Yuvonne'yi bir madenci yapayım.
Hayır oğlum, bunu yapalım bunu bu.
Aynen bu salak gitsin şey olsun. Sen onu ayarla abi. Salih abi nasılsın abi?
Hayır,
Abi nasılsın ya? Ben şu Salih abiyle flört edeyim mi? Dur şakalaşayım.
ya manyak mısın abi abi?
Ha birini güldürmeyi biliyorsun dedi. Adamsın sen ya. Tamam cansın sen. Salih abiyle aramı güzelleştirdim beyler.
Hadi gö-
Tamam.
takip et, gel buraya bak, seni işe alacağım ben şimdi.
Gel.
Artık Salih abi kankamdır benim abi. Hani dünya hayret kankamdır benim.
Tamam. Onu çalıştıracağım şimdi ben.
Çalışsın pezevenk.
<laughs> Şunu şuraya koy. Bir dakika.
Kız sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Şimdi ne yapayım? Ha begimdeydi değil mi benim gerçi aynen.
Dur.
Şundan şey abim şöyle. Şöyle bir saat çalış. O da o değil de abi.
Hı.
E, çalışma saati ayarlıyorsun ya hani.
Hı.
Mesela bir saat yazıyor, ciddi ciddi bir saat ha. Oyundaki saat değil.
İyi abi.
Çok iyi.
O değil de seninki bana pasta vermişti. Ben onu koyuyorum buraya, yeriz işte.
Yani ne pezevenk adam.
Hatta ben bitirdim lan. Aa çok az kaldı. Bir dilim kaldı. Onu da sana saklayayım.
Özel işe al. <laughs>
Abi ben bu benimki şeyci. Ee, çiftçi de nasıl şey yapacak?
Güzel hikayeler mi anlatacak daha var mı? Sen işe başla abi.
Abi sen beni duydun mu?
Etkileş. Ne? Ne?
Nasıl yapacağız?
Neyi nasıl yapacağız?
Ee, kiralık e, şey yap olarak yaptım.
Ne olarak yaptın?
Bir dakika lan. Lan bu kız bana kızmaya başladı.
Oha, demir kazmayla kazıyor bir de yerim. Tamam abi. Tamam maden sende. Ne oldu lan?
Ha tamam.
Ya abi bırak karı kızla uğraşmayı ya.
Abi.
Bu...
Hayır diyorum ki bu çiftçi, biz bunu nasıl çalıştıracağız? Bu şu an çalışıyor. elli beş dakikası kaldı.
Ya ben çalıştırırım, dur geri zekalı.
Çalıştır abi.
Bana bir tane altın atsana.
Al.
Hadi gel. Aha tamam, işe al.
Zaten işte şu an oğlum, işte şu an.
Şimdi hayır ben şu an çalıştıracağım. Çiftçilik mi yapsın, balıkçılık mı, odunculuk mu? Ne?
Balıkçılık yapsın ya aslında.
Balıkçılık yapsın, hadi git bakayım.
Hah aferin kıza. Bak bak bak. Aferin lan.
Bunu da odunculuğa şey yapayım abi.
Aferin lan.
Dur kendimden bir tane altın alayım.
Oh aynen abi, bu da odunculuk yapsın. Oh be, hep bir bok, her şeyi biz mi yapacağız ya?
<laughs> Özel dur.
Lan.
Ee, özel. Ya yar abi bunda işe al yok ya, bu iş yapmıyor.
Dur ben de şu şeyleri kurmaya. Niye? Pezevenk mi o?
<laughs> Bilmiyorum. Yardım iste var sadece. Abi ciddi ne- abi Sara kısır ya.
Ha. Niye öyle abi? Ben onu öldürürüm o zaman, söyleyeyim.
Ben, ben ne bileyim, kalsın karikatür olarak. Karikatür ne ya, şey figür olarak.
Ne haber dostum, nasıl gidiyor diyor bana.
Bir dakika lan, bir şey merak ettim. Acaba şunun üstüne atlarsam beni balık olarak çıkartabilir mi?
Çok komiksin geri zekalı.
Atsana bir daha. Aa, bu tarafa attı dur.
Hayır.
Lan beni tuttu be.
Envanterine nasıl şey yapıyoruz? Envanterine nasıl bakıyoruz biz kadının?
Tövbe tövbe. İçine bakman lazım.
Nasıl?
Sağ tıklıyorsun, özele geliyorsun, envanter. Za.
Aynen. Aha üç tane balık tutmuş. Lan salak. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan üç tane balık tutmuş oğlum, çok iyi.
Aynen öküz gibi tutuyor.
Sen burada tamam, sen bu tutmaya devam etsin. Ben şu şeyleri ekiyorum. Abi iyi geliştirmeye başladık bak ikinci bölümde bayağı.
Ne? Aynen ne bitirelim bence.
Aynen bu bölümü de bir, belki bir dakika ben şunları bir ekeyim.
Ek sen onları, ben de şuraya ekeyim.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.
Dur ben de bir şey yapayım. Arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, like atmayı unutmayın. Böyle bir yine dört bin beş bin like gelirse çok sevinirim.
Ay İvan, otuz dakika olmuş.
Sus lan. Neyse hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.